Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl bedava tişört yapılır? Bunu ben birçok yerlerde, yerlerde görmüştüm diyebilir miyim bilmiyorum ama şimdi hepinize göreceğiz. Şu altta daha fazla yazan yer var ya arkadaşlar hani. Bak şurada bak işaretledim. Oraya basıyoruz. Sonra biraz aşağı indikten sonra burada oluştur var. Bak gördüğünüz gibi. Bu oluştura basıyoruz. Zaten çok kısa bir işlem. Yani. Şimdi buradan hani burada şey var ya, üç noktalı bir şey. Yani çizgi. Basıyoruz. Sonra buradan Creations var. Ona basıyoruz. Sonra Avatar Items diyoruz. Ve tabii de buradan hemen yapmadık. Buradan klasik gibi bir şey var bakın. Ona basmanız yeterli. Bak böyle bassanız yeterli oluyor. Sonra burada Upload Asset var. Buna basıyoruz. Buradan Upload'a basıyoruz. Buradan istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Ben tamam arkadaşlar, ben resmimi seçtim. Bak böyle oluyor. Burada eğer t-shirt yazmazsa istediğinizi yazabilirsiniz yani, yazabilirsiniz yani. Sonra buradan upload diyoruz ve indiriyoruz. Bu arada yeni, yepyeni tişörtler yapmak istiyoruz. Bak burada benim yaptığım tişörtler var gördüğünüz gibi. Sonra başka bunu nasıl yaptığımı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geliyoruz. Buradan kıyafete basıyoruz. Ben kıyafete bastım şimdiden. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada klasik tişörtler var bakın. Burada klasik tişörtlere basıyoruz. Burada bir sürü şey yazıyor. Eğer siz şirin sözü cute yazın. Bak bu sözü yazın. Eğer emo istiyorsunuz bakın böyle rahatça emo yazıp yani yazıyorsunuz. Yani şimdi yazın. Sonra beğendiğiniz bir tane al, alın şimdi bir dakika. He, şimdi buradan kıyafet yerine basıyoruz.
Bir dakika. Tamam. Şimdi buradan geliyoruz. Ve yine klasik tişörtlere basıyoruz arkadaşlar. Yani tişörtünüz olması istiyorsanız buraya gelip basacaksınız. Bakın burada bir sürü şeyler var. Bunu nasıl aldığımı göstereceğim ben size şimdi. Şimdi ekran kırpın. Kırptıktan sonra böyle yapıyorsunuz. Bir dakika, tamam. Şöyle ve şöyle. Böyle. Ve bunu kırpıp bunu buraya yapıyorsunuz. Ve devamını artık öyle yapın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada son bir, e, sonraki videomun ne olmasını istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Hepinizi öptüm. Kanalım, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.